Merhabalar efendim, evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kandil simidi yapacağım. 350 milim sıvı yağım, 1 paket margarinim, 2 yemek kaşığı yoğurdum, 4 tane yumurtam, fakat akları üstüne süreceğim. 4 yemek kaşığı sirkem, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 paket kabartma tozu, 8 su bardağı un. Üzeri için yumurtanın akını üstüne kullanacağım. Bolca susam kullanacağım. Susamlarım burada. O zaman karıştırma kabımın içerisine malzemelerimi koyup yoğurmaya başlayabilirim. Karıştırma kabımın içerisine malzemelerimi koyuyorum. Yağ, sirkem, toz şekerim, tuzum, yoğurdum, yumurtamın sarısı, kabartma tozumu dökeceğim şimdi. Kabartma tozum. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Margarinimi de koydum. Şimdi yoğurmaya başlıyorum bu şekilde. 8 su bardağı unum var. Tabii siz yine elinizle daha iyi bilirsiniz. Baktınız kulak memesi kıvamına gelmiyor. Birazcık daha un ilave edebilirsiniz. Çünkü markadan markaya fark var. Unun özüne bağlı biraz da. Bir yandan yoğururken bir yandan da unumu döküyorum bu şekilde. Misafirlerinize ikram edeceğiniz çok güzel bir tarif kandil simidi. Küncülü simit diyenler de var. Tercih size kalmış. Bayramda misafirlerinize ikram edebilirsiniz.
Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum yoğurdukça. Zaten eliniz bilecektir kulak memesi kıvamını. Yumuşacık olacak. Hamurunuz yumuşak sünger gibi olursa lezzeti de çok güzel olur. Hıyır hıyır olur. Hamurumu yoğurdum. Kulak memesi kıvamında. Şöyle basarsam görürsünüz. Yumuşacık. Özelliği zaten yumuşak olması. Hamurunuz bu kıvamda olmalı. Küncülü simitlerimi bu şekilde yaptım. Kandil simidimi. Yumurtanın beyazına batırıp üstüne susamla süslemiş oldum. Burada da diğer yaptıklarımız var. Yumurtanın akına batıracağım, yine aynı şekilde üstüne de susama batıracağım. Bir yandan da fırınıma verebilirim. 180 derecede ısıtılmış fırınımda 40 dakika pişireceğim tepsimin birini. Isınmış fırınımın içine tepsimi bu şekilde koydum. 180 derecede pişiriyorum 40 dakika boyunca. İkinci tepsimi de yaptım. Aynı işlemi buna da uyguladım. Göstereyim şöyle. Şimdi bunu da fırınıma iteceğim. İkinci tepsimi de fırınıma yerleştiriyorum. Ağzını kapatıyorum. Ara sıra kontrol edeceğim. Üçüncü tepsimi de yaptım. Yine aynı şekilde. Oldukça fazla çıkıyor. Daha burada var. Tepsim boşalınca bunları da koyacağım. Kandil simidim pişiyor. Fırınımı açtım. Nar gibi kızarıyor. Şöyle göstereyim. Kandil simidim pişmiş oldu. Şöyle göstereyim. İlk tepsimi çıkarttım. Diğerleri fırında. Nar gibi kızardı. Diğerleri de aynı şekilde pişecek. Siz de evinize, misafirlerinize yapabilirsiniz. Yine bayram için yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar.